Bir fikrin var. Ama hala kafanın içinde sıkışıp kaldı, değil mi? O mükemmel sahne, o büyüleyici animasyon. Gözlerinin önünde parlıyor ama parmaklarının ucuna hiç ulaşmıyor. Her izlediğin üç boyutlu sahnede kendine soruyorsun. Bunu ben yapabilir miydim? Cevap evet ve sadece yapmayacaksın. Daha iyisini yapacaksın. Türkiye'nin en kapsamlı 3D kursu sana o kapıyı açıyor. Hayal gücünü sınırsızca kullanmayı, gerçekçi sahneler yaratmayı ve evet, bu yarattığın çalışmalardan gelir elde etmeyi öğretiyor. Ama zaman geçiyor. Her saniye bir fikrin daha kayboluyor. Artık sadece izleyen değil, yaratan olma zamanı. Cinema 4D MasterClass. Türkiye'nin en kapsamlı 3D kursu. Sahne seni bekliyor. Haydi. Tıkla. Yarat ve kazan.